Bir döneme damgasını vuran fenomen dizi Muhteşem Yüzyıl'ın unutulmaz karakterleri ve efsane mekanları bu defa bir sergiyle sevenlerin beğenisine çıktı. Serginin açılış gecesine ise birbirinden ünlü oyuncular damga vurdu.
Muhteşem Yüzyıl için muhteşem bir gala yapıldı. Televizyon ekranında Osmanlı'ya can veren ünlü oyuncular mumyalarıyla buluştu. Ekranların Sultan Süleyman'ı Halit Ergenç'ten
Bunu herhalde anlatabilmem mümkün değil, bilmiyorum.
yakışıklı Şehzade Mustafa Mehmet Günsür'e,
Sabırsızlanıyorum görmek için.
hatta ve hatta komedinin dahi ismi Cem Yılmaz'a kadar en ünlü isimler Muhteşem Yüzyıl sergisinin açılış galasına akın etti. Pazar Magazin Muhteşem Yüzyıl sergisine girdi, en özel anları ve çok özel detayları sizler için görüntüledi. Dünyanın birçok ülkesinde yayınlanarak milyonlarca hayran toplayan fenomen dizi Muhteşem Yüzyıl için Muhteşem Yüzyıl Teşhiri İhtişam adıyla sergi açıldı. Konu aldığı dönemin birebir kopyası mekan ve kostümleriyle büyük beğeni toplayan dizi için hazırlanan serginin detaylarına birazdan döneceğiz. Ancak önce dizinin muhteşem Süleyman'ı Halit Ergenç'e merhaba diyelim. Usta oyuncu dizideki halinin silikondan yapılan heykeliyle öz çekim yaparken çıkıyor karşımıza. Hazır Halit Bey'i dizideki karakterinin yanında yakalamışken soralım. Muhteşem Süleyman'ı canlandırmak sizi nasıl etkiledi acaba Halit Bey?
Her işin farklı bir izi var. Her işin, her işin farklı bir yeri var benim hayatımda. Yaptığım bütün işlerin çok özel anları var. Yani e, fakat Muhteşem Yüzyıl'la ilgili o yaşadığımız dört sene içerisinde biraz da büyüdük sanıyorum. Yani e, bu dört senelik süreç içerisinde bu işte çalışan herkes, yönetmenler de, Timur da, ben de bir de çok şey yaşadık. E, herhalde biraz da büyüdük. O büyümenin getirdiği süreç de bize e, enteresan duygular kattı diye düşünüyorum.
Bunca yıllık Sultan Süleymanlıktan sonra seyircilerinize yeni bir karakteri daha sevdirme planınız var mı peki Halit Bey?
Yani on, onunla ilgili henüz bir şey yok. Ee, ama konuşmalarımız var. E, okuyoruz bir takım işler, görüşüyoruz.
Halit Ergenç'le gerçekleştirdiğimiz keyifli söyleşinin ardından serginin açılış gecesine çeviriyoruz kameramızı şimdi de. İlk olarak güzel oyuncu Hatice Aslan'a mikrofon uzatıyoruz.
Tabii ki, tabii ki yani çok özel bir dizi Muhteşem Yüzyıl. Yani e, Her zaman böyle diziler nasip olmuyor. Yani sadece buraya ait bir dizi değil zaten. Ki müze bunu fazlasıyla alacak. Yurt dışından çok gelenler olacaktır eminim. Ee, çok da güzel olmuş.
Dizide Şehzade Mustafa'ya hayat veren yakışıklı oyuncu Mehmet Günsür var şimdi de yanımızda. Oynadığınız bir dizi için sergi açılması nasıl bir duygu dersiniz Mehmet Bey?
Evet, kesinlikle gurur verici ama zaten bu hani başından beri e, bizim için hep gurur verici oldu bu proje. E, elli ülkeye satılmasının dışında ilk defa böyle bir şeyin yapılmış olması Türkiye'de bizim için her zaman gurur vericiydi. E, ve e, proje bitti ama devam ediyor gördüğünüz gibi işte şimdi.
Mehmet Günsür'den sonra komedinin usta ismi Cem Yılmaz'ın yanına geçiyoruz. Ve sergiyle ilgili kendisinin de düşüncelerini öğrenmeden geçmiyoruz.
Müzeyi gezdikten sonra fikrimi söylerim tabii. Ama fikir olarak çok güzel bir fikir.
Hazır usta komedyeni bu atmosferde yakalamışken teklif gelmiş olsa hangi karakteri canlandırmak isterdiniz diye sormadan edemiyoruz Cem Yılmaz'a.
Halit Süleyman mı? Evet, büyük ihtimalle evet.
Şaka bir yana, yakın dostunuz ve rol arkadaşınız Ozan Güven'in de rol aldığı dizideki oyunculuklarla ilgili ne düşünüyorsunuz peki Cem Bey?
Ben çok beğeniyorum. Oradaki bütün bütün arkadaşlar çok kıymetli oyunculardı. Ozan da elbette yani birçok birçok farklı kompozisyonun üstesinden rahatlıkla gelen bir oyuncu.
Sergiyi dolaşması için kısa süreliğine içeri yolladığımız Cem Yılmaz'la çıkışta yeniden bir araya gelerek içerideki atmosferle ilgili düşüncelerini soruyoruz şimdi de.
Yani dediğim gibi hiç şaşırmadım doğrusu. Evet. Kalitesinden emin olduğum bir prodüksiyon. Neticede bu sunum da çok çok başarılı bir sunumdu. Herkesin görmesini tavsiye ederim gerçekten.
Az önce kulağını çınlattığımız Ozan Güven, yani dizinin Rüstem Paşa'sına merhaba diyoruz şimdi de. Nasıl buldunuz sergiyi Ozan Bey?
Ben çok özlemişim. Öncelikle onu çok fark ettim ve gerçekten de e, biraz da duygulandım açıkçası. Ne kadar güzel ve ne kadar e, kaliteli bir iş yaptığımızın bir kez daha farkına vardım.
Yayınlandığı dönemde bu kadar büyük beğeni toplayan dizinin şifreleri de en az dizinin atmosferi kadar önemli. O zaman hemen soralım. Nasıl oldu da bu kadar çok sevildi diziniz sizce Ozan Bey?
Muhteşem Yüzyıl bir sürü konuda e, sektöre örnek olacak işler yaptı. Bunlardan bir tanesi son yaptığı işti. Bu da sergi. Bence çok akıllıca bir fikir. Bu kadar sevenin dünyada yetmiş ülkede gösteriliyor olması, üç yüz milyon kişi tarafından izleniyor olması böyle bir şeyi hak ediyor.
Sıra Aras Bulut İynemli'de.
Ee, çok heyecanlıyız. Süreci takip ettik. Ee, hani Yapan arkadaşlarımız tarafından tabii ki. Ben de hiç görmedim. Sadece birkaç fotoğraf gördüm.
Aras Bey, bu arada sakallarınızdan hala kurtulamamışsınız. Yoksa yeni bir dönem projesinde daha mı göreceğiz sizi?
İşle alakalı bakalım ama daha şu an tam anlamıyla bir şey söyleyemiyorum.
Nur Fettahoğlu'na mikrofon uzatıyoruz şimdi de. Püsküllü, şık bir kıyafetle sergiye katılan hanımefendiden duygularını öğreniyoruz hemen.
Birlikte böyle bir sergi açılışına ev sahipliği yaptığımız için çok mutluyuz. İnşallah faydalı olur. Ee, çok e- acayip bir şey orada bizim heykellerimizi görmek. Bayağı heyecanlandım.
Pargalı İbrahim'in mumyasına resmen hayran kalan Nur Hanım, sıra kendi mumyasına gelince pek de beğenmediğini söylüyor.
Benimki de içeride. Ama ben bana benzemiyorum. <laughs>
Doğum yapmasına haftalar kalan karnı burnunda anne adayı Pelin Karahan'a merhaba diyerek hanımefendinin heyecanına ortak oluyoruz şimdi de.
Gezdik, gördük, gayet keyifli yani. Şimdi böyle çok dünyaca e, böyle hani ses getirmiş bir projenin içinde olmak ve hani e, şimdi böyle hani setteki bütün anları görmek, yaşamak, kostümleri, dekorları, heykelleri gayet keyifli.
Pelin Hanım, dizinin bu kadar sevilmesini herkes farklı sebeplere bağladı. Ama sizce bu sevginin sebebi neydi acaba?
E, Bir kere tarihi anlattığı için, gerçeği anlattığı için bence çok fenomen oldu. Bir de Osmanlı tarihi yani öyle çok hani pas geçecek bir tarih de değil. Sanırım ondan.
Hazır heyecan demişken annelik heyecanını sormazsak olmaz. Nasıl gidiyor hamilelik Pelin Hanım? Her şey yolunda mı?
Gayet güzel, iyi gidiyor. üç dört hafta falan kaldı herhalde. Ben hala geziyorum işte. <laughs>
Pelin Karahan'dan sonra şimdi de Merve Boluğur var sırada.
Yok, ben gezemedim. Henüz geldiğim için daha fırsat bulamadım ama e, biliyorsunuz hani o yapım aşamasında birebir yaşadık, e, kostümler, mekanlar vesaire birebir içindeydik. Çok gurur verici bir şey. Çok heyecanlanıyorum bu yüzden de. Çok merak ediyorum nasıl bir şeyle karşılaşacağım.
Güzeller geçidine dönen gecenin sıradaki konuğu Berrak Tüzünataç'a uzatıyoruz mikrofonlarımızı.
İşte sette birebir aynıydı. Çok güzel. Hatta bir de koku eklemişler. Mesela hamamda sabun kokusu vesaire böyle. Çok güzeldi.
Ve gecenin sonunda şimdi de dizinin yakışıklıları bir arada geliyorlar kameraların karşısına.
Bir tek kendiminkini görmüştüm ama yani e, diğerleri de çok aşağı kalır durum yok. Yani şimdi garip bir durum. Sonuçta dört sene boyunca, şimdi kendimi tekrar ediyor gibi olacağım ama dün de söyledim bunları. Bir karakteri dört sene boyunca oturup çalışıp böyle hep ekranda görüp ama hiçbir zaman karşında tabii görmek gibi bir durum söz konusu değil. Burada yaşadığımız şey biraz tuhaf bizim. Çünkü yani e, normalde bir karakter yaratırsınız, çekilirse filmi orada görürsünüz. Tiyatrodaysanız hiç bilmezsiniz bile dışarıda nasıl görünüyor. Ancak fotoğraf. Şimdi burada canlı bir şekilde karşında görmek gerçekten biraz e, tuhaf.
Başarılı bir uygulama olmuş. Tebrik ediyorum herkesi. Yani bu işte emeği geçen. Dolaşırken Bu setin ilk gününde hissettiğimiz gibi bir şeyi hissettik. Galiba Halit abi de aynı şeyi hissetmiş. Gerçekten çok iyi bir uygulama.
Muhteşem bir dönemi tüm dünyaya sevdiren dizi için hazırlanan sergiyle ilgili ünlü oyuncuların yorumlarının ardından Muhteşem Yüzyıl Teşhiri İhtişam sergisinden çok özel görüntülerle haberimizi sonlandırıyoruz.